Sevgili Motto Life izleyicileri, bugünkü konuğumuz Side'de bulunan Arcanus Resort Otel Eğlence Müdürü Gökhan Demir. Hoş geldin Gökhan.
Hoş bulduk Aslan.
Nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Uzun bir aradan sonra tekrar bir araya geldik.
Evet.
Film çekimleri bittikten sonra, değil mi? Bir, bir ay geçti herhalde.
Güzel, keyifli bir film çekiminden sonra tekrar beraberiz.
Evet. Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun?
Şu anda ailemle beraberim. Benim de e, pandemi dolayısıyla otelim hizmet vermiyor bu sene. Ailemle beraber güzel vakit geçiriyorum. İki çocuk babasıyım bildiğin üzere.
Evet.
Çocuklara ayırıyorum bütün zamanımı. Boş bir vaktim yok şu anda. Her şey onlara ayrılmış durumda.
Güzel. Ee, peki e, filmden sonra böyle bir sen bende oldu aslında ama bir de ben sana sorayım, böyle bir boşluk hissettin mi? Hani böyle bir döndükten sonra hani o geçirdiğimiz o on iki günü hani böyle kafanda hiç böyle bir canlandırdın mı, düşündün mü ya falan tekrar başlasa da gitsek.
O boşluk tabii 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 sürekli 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 aynı şeyler döndü kafamda. İşte set mi var? Sete girecek miyiz tekrar? Olsa tekrar ne kadar güzel olur.
Evet, bende de bayağı oldu.
Onlar hep kafada döndü tabii ki. Güzeldi o olaylar, çok iyiydi.
Evet evet. Çok güzeldi. Bir de şimdi keyifle yaptığımız bir işti.
Çok eğlendiğimiz bir iş oldu ondan.
Çünkü özellikle hani ikimizin canlandırdığı karakter şöyle çok keyifli karakterler olduğu için.
Evet. <laughs> Aynen. Hala yaptığımız rolleri düşündükçe, beraber o olayları düşündükçe.
Evet, ben şeyi bekliyorum aslında. Hani tabii ki bu film yayınlandıktan sonra gelecek tepkilere göre, reaksiyonlara göre devamının geleceğini düşünüyorum.
Tabii tabii ben de aynı şekilde hani biraz önce de e, röportaja başlamadan önce de bir konuştuğumuzda e, normal sohbet ederken
Tabii takdiri e, burada hani yönetmenimiz Gökhan Karahanlı ve yapımcımız Mehnuş Hanım verecekler ama gene de ben şundan çok eminim.
evet, bize güzel bir
İzleyicilerimizin e, bu filmi gerçekten çok seveceğini ve devamını isteyeceklerini adım gibi eminim yani.
evet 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 çok güzel oldu. Çok keyifli bir kere. Yani bizim orada oynadığımız
Bu arada filmde şeydin, e, sadece bıyık vardı, şimdi bayağı sakal makal aldın.
şimdi sakal şimdi tatil modu <laughs> saldık tatil modu.
Sa- saldın artık. Tatil modu.
Zaten hayat yaşantımı hani özetleyecek olsam dağınık, dağınık, sağaş, doğal.
Dağınık, salaş. Anladım, anladım.
O daha çok hani hissettiğimi verebilmemin tamamen şeyi bu. Hani kılık kıyafet konusu çok özenli olduğum söylenemez o konuda.
E, evde neler yapıyorsun yani bu sürede Side'de?
Evde neler yapıyorum?
Güzel bir yerde yaşıyorsun aslında. Antalya'nın en güzel yerlerinden biri.
Çok çok hani her zaman derim arkadaşlarıma falan derim sürekli. Hani bir Side'de yaşamayan da ne bileyim yaşadım demesin derim. Çok güzel, çok doğal bir ortamı var Side'nin. Ee, kültürel anlamda çok yüksek, çok zengin bir yer kültürel anlamda. Ve sakin bir yer aynı zamanda. Hani bu sene turistin fazla olmamasıyla beraber daha önce daha önce turistlerin kullanımına açık olan yer şu anda halka açık, yani bizlere açık.
Daha da sakin.
Bunun da tüyosunu vereyim diğer Antalyalı arkadaşlarıma.
O derece.
Çok rahat gezebiliyorsun sahilinde, antik tiyatrosunda, antik şehrinde. Çok rahat, çok şu anda çok rahat gezebiliyorsun.
Ben gezdim. Çok çok güzel. Özellikle an, e, o tiyatro, antik tiyatro.
Tabii gündüzü gecesi ayrı olan bir yer. Zaten işim gereği eğlence üzerine kurulu bir hayat olduğu için şu anda hala eğlenceli olan yerleri arkadaşlarımızla bildiğimiz, paylaştığımız için eğlence yönünden şey kalmıyorsun, eksik kalmıyorsun. Yeme içme yönünden sürekli doğal bir ortamdasın. İstediğin yerde belli de oluyordur. İstediğin yerde tabii tabii istediğin yerde rahat bir pikniğini yapabiliyorsun, edebiliyorsun.
Keyifli bir yaşam var yani diyorsun.
Bir tarafında denizin var. Denizin hemen yanında Side'de ırmağın var, güzelliğin var.
Bir de sen boş zamanlarında galiba balık tutmaya falan da gidiyorsun.
Sürekli balıktayız, balıktayız ama şu sıralar balık az.
Neden?
Birazcık havanın soğuması lazım balığın gelmesi için.
Ha, daha mevsim başlamadı.
Şu anda balık modu şey, kafa dinleme modu. Balık tutmaktan ziyade kafa dinleme.
Ha, re- orada relax olacaksın.
Tabii relax modundayız. Öyle durumlar.
Peki bu arada şimdi çekimden sonra şimdi ço- e, senin çocuklar bayağı özlemiştir. Sen şimdi döndün. Çocuklarla bayağı geçecek zaman da var.
Süper zaman geçiriyorum aslan. Süper zaman geçiriyorum çocuklarla.
Her gün ben <laughs> okula götür, okuldan al.
Tabii ee, bir kız, bir kız bir oğlan babasıyım.
Allah bağışlasın.
Sağ olun, sağ olun cümlemizinkini. İşte kız şimdi yavaş yavaş küçük bir anaokulu tarzında üç saatlik oraya gidiyor.
Aa, ne güzel.
Onu götürüp getiriyorum, aldıktan sonra işte oğlan da işte öğle uykusundan uyanmış oluyor. Hep beraber bir çıkıp geziyoruz. Ya da işte annesi e, bahçeli bir evde oturuyoruz, sitede oturuyoruz. Bahçede sürekli toplantılar yapıyorlar.
Güzel, ferah bir ortam çocuklar için de.
Tabii tabii çok ferah bir ortam. Çok güzel bir ortam.
Bir de şimdi bu pandemiyle alakalı da hani seni şimdi sen e, eğlence müdürü olduğun için hani sürekli otelde haftanın belki yedi günü e, yani çocuklar da e, seninle vakit geçirmeyi bayağı özlemişti.
Haftanın yedi günü vardık yani muhakkak. Çok çok hani şimdi e, şöyle bir durum var. Oğlan bunu yaşamadı. Pandemi onunla beraber oldu. Onunla beraber devam ediyor. Babasıyla beraber evin içinde büyüdü. Yani.
O açıdan çok şanslı.
Tabii çok şanslı, çok şanslı. Şimdi kız da tam böyle hani şey dersin ya, çocuk ergenliği, dört yaşının işte o getirdiği şey.
Kız biraz
Tam oradayken yakaladık. O da çok güzel oldu. Onun da enerjisini alabiliyoruz.
iyi. Yani sen de senin için de çok keyifli geçiyor aslında bu.
Çok keyifli, çok keyifli geçiyor. Dediğim gibi yorucu keyifli. Yani iki çocuk babası olmak, onların sorumluluklarını bilmek, onları gezdirmek, eğlendirmek ya da işte herhangi bir e, Allah'a çok şükür olmuyor ama işte hani sağlık durumları olduğunda ettiğinde onların üstüne titremek tabii ki yorucu.
Yorucu keyifli.
Ama çok keyifli oluyor.
Ama keyifli bir yorgunluk.
Yani onun yatağa girdiğinde o yorgunlukla onu düşününce, vay iki çocukla işte bunu yaptık, işte hanımla şunu yaptık ettik deyince bu keyfi yaşıyor insan.
Peki e, yeni sezon hazırlıkları ne zaman başlıyor?
Yeni sezon hazırlıkları e, gene pandemiye göre şekillenecek.
Anladım. Gidişata göre şekillenecek.
Gidişata göre şekillenecek. Yani pandemi olmazsa iki bin yirmi bir yılı turizmin, hani ben yirmi iki senedir bu işin içerisindeyim.
Patladığı yıl olarak on...
Yani çocukluğumdan beri e, direkt bu işle başladım ve bu işle devam ediyorum. yirmi iki sene boyunca gördüğüm en iyi sezon önümüzdeki sezon olabilir. Eğer pandemi kalkarsa ve diğer Avrupa'nın
Yani turizmde e, en top seviyeye ulaşacağımız yıl iki bin yirmi bir diyorsun.
tabii tabii iki bin yirmi bir olabilir pandemi hariç. Pandemisiz.
Umarım, umarım. Pandemi ben de artık e, bitsin istiyorum. Hayat gerçekten artık normale dönsün.
Bütün hayatımızı etkiliyor yani. Bütün hayatımızı.
Kesinlikle. E, o, e, peki filmden sonra e, böyle bir, sende hiç böyle bir şey oluştu mu? Hani film bitti, çekim bitti. Şimdi sen Side'ye de döndün ya. Hani beklentin, hani şimdi bu filmin bir an önce montajın bitmesi, yayına hani verilmesiyle de alakalı bir şey.
Ya beklenti tabii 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 beklenti çok yüksek çünkü hayatım boyunca e, bu tarz şeylerle uğraştım. Yani çocukluğum, çocukluğum ortaokulla beraber tiyatroyla başladı.
Eğlenceyle uğraştın. Animasyon falan ama
Bir e, okul müdürünün beni keşfetmesiyle tiyatroyla başladı. Normal okula gitmedim hemen hemen. Hep tiyatrodaydım. Hep tiyatronun yanında işte ana dersleri aldım okullarda. Ortaokul lisem öyle geçti. Üniversitede aynı şekilde devam ettim. Üniversitenin tiyatro okulundaydım.
üniversitede devam etti bu.
Üniversitede devam ettim. Üniversitenin de tiyatro okulundaydım. Sürekli oyun çıkartmak için işte e, onu yapmak için uğraştık, ettik. Ondan sonra animasyona başladım. Animasyonda zaten her gün sahnedesin. Sürekli bir komedin oluyor. Yarışman oluyor.
Ya bir şeyi orada kurgulayıp sahneye döküyorsun.
Gündüzleri, tabii gündüzleri insanları eğlendirmek için yaptığın kılıktan kılığa girme şeklinde oluyor. Oralarda çok rahattık. Ama şimdi sinema dediğiniz zaman ilk defa böyle bir teklif geldi. İşte yönetmenimiz Gökhan Bey'in işte verdiği rolü yapmak, onun çabalamasında uğraşmak biraz tedirginlik yaratmıştı.
İlkti çünkü yani o yüzden.
İlkti ama sete geldim işte seninle tanıştım, yönetmenimizle, yapımcımızla tanıştıktan sonra ve set ortamını gördükten sonra çok harika bir şey geçti. Ee, nasıl diyeyim? İçindeki şey ne dersen, hani film bittikten sonra içindeki, içimde iki tane şey var. Korku ve sevinç.
Korku ne? Sevinç ne?
Korku şu, korku şu, hani Naci karakteri oturursa, üstüme oturursa, ki oturacak gibi de duruyor yani.
Ki ben eminim. <laughs> Oturacağına eminim. Yani çok acayip.
O Naci karakteri üstüme oturursa ve hayat belirli bölümünde böyle devam ederse öyle bir korkum var. Hani korku değil, tatlı bir korku. Yani sürekli Naci olmak beni de mutlu eder.
Anladım.
Tabii ki mutlu eder. Çünkü hani bir şekilde tanınacaksın. Bir şekilde o karakter üstüne oturacak, Naci şeklinde gideceksin. Naci de bu arada hani bilmeyenler için, seyircilerimiz için de söyleyeyim. Naci e, salak ile avanak durumunda, patronla Naci.
Evet, aynen aynen.
Yani o durum devam edecek olması e, korkudan ziyade hani sevinç var içimde ama onun sürekli devam etmesi acaba ne olur e, şeyleri uyandırıyor kafamda.
Anladım. Yani bu düşünceler de kafanda böyle dönmeye başladı.
Tabii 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 süper bir şekilde. Çünkü hani e, insan kendini tanıyor, biliyor. Hani ben kendim için konuşayım, kendim biliyor. Seninle beraber oynadığımız rol Hiç doğaçlamanın süper, yani kralıydı öyle diyeyim. Süper bir doğaçlamaydı ikimizin oynadığı rol. Ve çok iyi elektrik olduğu için hani benim fikrimce çok iyi gitti o olay.
Evet evet ben, bence de.
Yani bunun devamının olması,
Şimdi ben şimdi aynı şekilde ben de senin gibi bunları çok düşünüyorum. Aslında aklıma geliyor. Ee, yani şimdi canlandırdığımız karakterler hani üstümüze hani aslında yapışsın da istiyorsun. Çünkü e, son zamanlarda hani böyle ikili tip birbirine yakın oyunculuklar sergileyen çok fazla yok.
evet.
İşte bir en son versiyon kim kaldı?
Evet.
Hani geçmişten kimse kalmadı da geri, şimdi de herhalde Murat Cemcir var.
Yani
Ahmet Kural'la birlikte öyle bir ikili var.
aynen Ahmet Kural'la Murat Cemcir var.
Hani benim de aklıma çok geldi.
Bizimki daha absürt, yani çok absürt bir, eğer devamı olursa, bu işin devamı olursa ki olacak diyoruz yani, e, çok absürt şeyler çıkacak ortaya.
Tabii tabii onlarınki farklı bir şey. Evet çık çıkar. Ben çok ondan acı.
Yani ve halkın da, hani ben o halk olacaksam halkın da beklentisi o yönde bence. Yani bir ikili gelsin, ne bileyim işte düşsün, kalksın, patlasın, işte bir şeyler başarmaya çalışsın, tam başaracakken bir daha patlasın ki eğlenelim.
Değil mi?
Yani bu konuda çok iyi şeyler olacağına inanıyorum.
Aynen öyle. Şimdi burada hazır ikimiz de buradayız ama burada olmayan e, bizim o filmde yer alan oyuncu arkadaşlarımıza da buradan selamlar. E, sevgili Murat Ercanlı'ya, üstada. Ondan sonra e, ufak arkadaşımız Deniz'e ve onun rol arkadaşlarına.
Hocamız. Evet Deniz. Evet.
E, neydi o, o çocuk vardı ya esmer olan Berdiya. Ondan sonra bir de Melisa diye bir küçük bir prensesimiz vardı.
Berdiyan. Melisa.
Onlara da buradan sevgiler. E, yani çok güzeldi baştan sona.
Çok güzeldi.
Biz de zaten heyecanla bekliyoruz. Umarım bu montajı, kurgusu, müzikleri hepsi bir bütün içinde muhteşem bir şey ortaya çıkacağını düşünüyorum.
Aynen.
Çünkü Gökhan Bey de bununla ilgili hummalı bir çalışma içinde. Yani en iyisini yapmak için gece gündüz. Yani hatta nereden baksan bazı geceler iki saat uyuduğunu falan söyledi. Yani gecesini gündüzüne katıyor.
Allah kolaylık versin kendine de.
Gerçekten buradan Gökhan Karahanlı'ya da sevgiler. Yani bir yönetmen olarak elinden gelen tüm özveriyi bu film için sergiliyor. Kendisine ayrıca teşekkür ediyoruz. İşte böyle Gökhan, hayatta böyle benim için de böyle güzel. Film bittikten sonra bende de işte aslında böyle bir şeyler oldu. Senin yaşadığın e, o şey sendromlar bende de var.
Değil mi?
Acaba işte hani nasıl bir şey ortaya çıkacak, işte yayına verildiğinde işte hangi kanal alacak, ne olacak? Naci ve patron karakteri benimsenecek mi halk tarafından, işte devam istenecek mi falan. Böyle şeyleri ben de düşündüm. Çünkü hani bunları bizi düşünmeye iten şeyin şey olduğunu düşünüyorum. Güzel bir işi yaptığımızı düşünüyorum. Hani baştan sona emek de var ama hani
Bir emek var ortada. Emek var. Emeğin üzerine dediğimiz gibi her zaman söylüyoruz. Yönetmenin şekillendirmesi, onun onun e, dış dünyadan görüşü.
kameraya yansıttığımız,
Hani biz oynadık sonuçta. Onun söylediklerini ve doğaçlamalarımızı katarak biz oynadık. Ama onun üstüne dışarıdan görünüşte de e, aldığımız reaksiyona baktık. Çünkü bizim e, oradaki avantajımız dezavantaj olarak görülebilir, avantaj olarak görülebilir ama ben avantaj olarak bakıyorum. Biz Dolu bir otelin içinde, yani içinde misafir olan bir otelin içinde yaptık ve misafirin bizde o gelip fotoğraf çektirmeleri, işte o biz bakarken bizim yaptığımız role gülmeleri, dışarıdan şezlongda yatıyorlardı. Hani şöyle göz göze, tabii göz göze geldiğimizde o çocukların, büyüklerin dediği gibi bize bakıp gülmeleri, etmeleri, o dışarıdaki hareket, evet dışarıdaki, evet
Evet, çocuklar da vardı bunların arasında, büyükler de vardı. Aynen, bak şunu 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 anlatmaya çalışıyorsun değil mi? Canlı performansımızda reaksiyon gösterenler, e, bu canlı performansın e, montajlanmış, e, hani güzel bir şekilde bunu kameraya, televizyona yansıttığımızda acaba tepkileri, reaksiyon ne olacak?
tabii kurgulanmış şeklini,
Bence, bence ben şunu düşünüyorum.
yani ilk aldığımız tepki güzeldi.
Sadece çocuklar değil, bence büyükler de bu filmi izlediğinde gülecekler.
Ya zaten hani bunu çocuk filmi olarak değerlendirmek de şey olur. Tabii ki çocuklara yönelik bir film olabilir. Çocuklarla oynanmış film olarak bakıyorum ben bu filme. Bu film çocuklarla beraber oynanmış, çocukların e, kadroda olduğu bir film. Ama çocuklar için çektik diyemeyiz. Tabii ki büyükler de seyredecek bunu. Tabii ki ebeveynler, hani ben de e, kızımla beraber seyrederken zaten birçok filmi, birçok çizgi filmi ya da e, birçok televizyondaki çizgi dizileri ya da işte e, platformlardaki, YouTube'daki e, filmleri izlerken ben de dalıp gidiyorum onlarla beraber. Hani o çocukluğu zaten aynen çocuk ruhunu kaybetmemiş olan o büyükler de hani beraber izleyecekleri için ondan çok büyük keyif alacaklarını yani eminim. Çok büyük keyif alacaklar.
Evet, bir de zaten hani e, çocukların da hani en çok sevdiği karakterlerden biri olan Korsan karakteri var.
Korsan var, Deniz Kızı var. Dediğin gibi Korsan
Yani buradan e, Cafer Göçeri'ye sevgiler, saygılar. Cafer abi gerçekten hani orada o korsan karakterini acayip renkli bir şekilde hani canlandırıp orada
çok iyiydi, çok iyiydi. Aynen. Çocuklardan çok zaten bizi Cafer abi, Korsan, Korsan yordu bizi.
tabii tabii ko- kostümü, kostümü olsun vesaire zaten.
Yani peşinden koşmaktan ayak ağrıları dediğimiz gibi o bir önceki röportajımızda da var filmle ilgili.
Evet. Yani çocukların sevdiği bir karakter de orada. Çünkü hani çocuklar zaten korsan karakterli, yani onu hep izliyorlar.
Evet.
Çizgi filmlerde olsun, normal filmlerden olsun, hani animasyon tarzı filmlerde izliyorlar.
Evet.
Hani çocukların iste, isteyeceği veya görmek isteyeceği her şey fazlasıyla var o filmde.
Evet. Fazlasıyla var. Çok güzeldi, çok güzeldi.
Yani çünkü karakterler var. Çılgın bir dede var mesela.
Aynen, aynen.
Yani kırmızı eşofman giymiş çılgın bir dede. Salaklı avanak tarzı bir adam, komik, absürt komik, komik.
Evet.
Ondan sonra üstüne bir korsan karakteri. Merak uyandıran deniz kızı. Yani bütün bu e, düşündüğünde bütün bunların hepsi çocukların ilgisini fazlasıyla çekebilecek türden.
Aynen. Fazlasıyla çekecek.
Öyle. Ben e, umutluyum. İnşallah güzel şeyler olacak yayına girdikten sonra.
Aynen.
Peki bunun dışında ne yapıyorsun?
Bunun dışında dediğim gibi yani şu anda hayat pandemi dolayısıyla otel kapalı.
Yani şu anda e, otel kapalı.
Yani zaten otelde evimin arası çok yakın olduğu için hemen hemen her gün gene otelde oluyorum. Hani gezme açısından ya da işte oradaki çalışan şu anda arkadaşları görme açısından gidip geliyoruz oraya da. Ee, geri kalan kısmında dediğim gibi ailemle vakit geçiriyorum. Ee, evimin eksiklerini tamamlamaya çalışıyorum. İşte hobilerim var. Hobilerimi yapmaya çalışıyorum. Balık tutmak gibi işte ya da e, herhangi bir e, nasıl derler ona?
Bilmediğim, çünkü hani biraz sorgulamacı bir yapım var, araştırmacı bir yapım var. Onları şu anda e, doldurmaya çalışıyorum. Altyapı yapmaya çalışıyorum kendime. Bunlarla geçiyor. Ve yani hayatımın en büyük noktası eğlence.
Güzel.
Eğlencesiz olmuyor bu iş. Sürekli de eğleniyorum ya.
Peki animasyonla alakalı başına çok yani bir ilginç bir olay geldi mi? Seni çok şaşırtacak bir olay geldi mi? Yani bir şeyi mesela orada canlandırırken veya bir şov hazırlarken işte oteldeki misafirlerden böyle hani böyle bir reaksiyon, tepki anlamında seni çok şaşırtan bir olay var mı?
Ya o sürekli çok şaşırtan olaydan ziyade hani işte dediğim gibi tiyatroculuk e, dan gelmiştim. Ortaokul, lise ve üniversite yıllarında tiyatroculuk yaptığım için ilk başta beni eniştem asıl bu mesleği yapıyordu. Eniştem dedi ki hani yabancı dillerin de var. Boş duracağına yazları gel yanımızda çalışmaya başla denmişti. O dönemde iki binli yılların öncesi. Daha o zaman e, şey var. Mark dönemi, Euro'ya geçilmemiş. Almanların ya da işte Avrupalıların zengin şekilde buraya geldikleri. Yani zengin derken şu anda da belki zenginlerdir. Zenginlerin geldiği oteller vardı. Ama Türkiye'ye gelip de para harcadıkları, parayı güzel harcadıkları dönemdi.
O dönemde.
O dönemde. E işte ben on altı on yedi yaşındayım. Animasyona başlayacağım. İşte eniştem de beni otelin e, genel müdürü ve e, eğlencenin koordinatörüyle tanıştıracak. O zaman işte şey oldu. Ya adam on altı on yedi yaşında, hani bu adam içmez etmez bize para kazandırmaz. O zaman yarım pansiyon döneminde animatör işte içirttirecek, para kazandıracak. O dönemleri yaşıyorlar. Ya bu adam daha çocuk, hani içtirmez falan derken eniştemden de şöyle bir laf çıktı. Ya bu adam bir oturuşta iki kasa bira içer. Sizin haberi olmaz deyince şey dedi patron, yani otel tamam ya öyle öyle değildim işte.
<laughs> O derece yani. on altı yaşlarında falan.
Öyle deyince işe başlattırmak için hani patronla patronla eğlence müdürü şey tamam tamam hemen başlasın o zaman şeklinde bir gelişme olmuştu.
Ha, anladım. Ha, iş, senin işe başlaman için böyle bir şey.
Bir de e, unutamam o zamanları. Biz akşamları şey yapıyoruz, skeç yapıyoruz. Komedi gösterisi yapıyoruz. E, bir tane çok güzel, çok tutan bir skecimiz vardı. O zaman da e, hatırlamıyorum, Star T V ya da işte kanallardan bir tanesi Tatil Yolu diye bir program çekiyor. Her hafta işte işte hangi otele gidersiniz Antalya'da, işte Marmaris'te, Kuşadası'nda falan diye böyle bir program çekiliyor. Bizim otelden de bizim benim oynadığım ve bir arkadaşın oynadığı iki kişilik bir skeç vardı. Çok güzel. Onu çektiler. Ailemi aradım işte. Dedim böyle böyle televizyonda yayınlanacak. Cumartesi günü öğleden sonra saat bir gibi falan izleyin.
İzleyin.
Tabii bunu yaparken de hani biraz şeyli, bel altı bir skeç. Avrupalıların kaldırdığı bel altı bir skeç. Onu yaparken hani bunu dediğime pişman oldum sonra. Hani izlesinler mi izlemesinler mi?
Ha, bel altı olduğu için.
Tabii bel altı, tabii babadan baba ne gibi tepki gösterecek falan.
Ondan sonra babadan fırça yiyeceğim. <laughs>
Öyle bir şey derken ya ben babadan korkarken Türkiye tutmuş ki her hafta onu yayınladılar.
Her hafta her hafta onu yayınladılar. O skeci. Babam da tabii o programdan sonra arayıp konuştuğumuzda oğlum vallahi bugüne kadar işte işte altıma kaçırmamıştım. Sayende gülmekten altına kaçırdım gibi bir şey dedi. Çok mutlu olmuştum.
Vay be.
Tabii.
Yani babandan güzel bir tepki aldın.
Yani yani çok güzel. Bir de ben animasyonda şeydim. Ee, çoğu arkadaşım vardı. Bizim o jenerasyonda biz birazcık utanmazlar, yüzsüzlerdik. Çünkü Avrupalı misafirin karşısındaydık. O zaman Avrupalı misafir çok rahattı.
Onlar çok rahat, relax.
Hani biz de o rahatlığı üstümüze aldığımız için yani şu anda e, yaşım itibariyle demeyeceğim. Kültürel açıdan, şu andaki e, sosyal açıdan Avrupalı misafire dahi yapamayacağımız hareketleri ben yirmi sene önce çok rahat yapabiliyormuşum. Hani animasyon tekrar o dönemde olsa onu isterdim.
Ha, anladım.
Yani o dönemde tekrar çalışmak isterdim.
Yani o dönemdeki sergilediğin animasyonu seviyorsun.
Tabii ki, tabii ki yani çok çok şeyler hani şu anda konuşamayacağım şeyleri yaptık biz animasyonda. Hani kıyafetlerimizi tutun da hani çok çok uçuk bir şey söylemeyeyim.
Anladım anladım. Çok fantastik şeylerdi.
Bu da uçuktur da yani. O zamanlar yüz yirmi kiloyum. yüz yirmi kilo bir adamın bayan bikinisiyle otelde gezdiğini düşünün.
Topuklu falan da mı giyiyordun yoksa?
Topuklular, makyajlar, full makyajlar, peruklar, her türlü.
Her türlü kılığa girdin yani.
Ama işte düşünün hani yüz yirmi kilo bir adam bir bayan bikinisiyle şeye giriyor. Otelin içinde geziyor.
Evet, o manzarayı hani aslında nasıl oldu şu anda kafamda bile canlandırmakta zorlanıyorum.
bin beş yüz iki bin kişilik bir oteldesin. Pardon. Ve onu şey yapıyorsunuz. Ee, oradan mesela fotoğrafçı senin fotoğrafını çekip para kazanıyor. Çok satıyor o fotoğraf. Getiriyor sana hani bir hediye olarak, ya abi ben senin şu fotoğrafından çok para kazandım. Al bu da senin gibisine hediye veriyordu.
Vay be.
Yani öyle öyle şeyler vardı.
Çıp, yani senin çıplak fotoğraflarını e, adam çekiyor, satıyor. Bunu...
Çıplak demeyelim, çıplak demeyelim, yarı çıplak diyelim.
Tamam, bu buradan para kazanıyor yani.
<laughs> Evet.
Vay be.
Tabii yani böyle olaylar vardı. Yani etekli, bayan kılığında ya da çocuk kılığında yani bin bir kılığa girdim.
Peki şimdiki yapılan animasyonlar da hani bu eskiden yapmış olduğun şovların hani benz, benzeri türünü yapmıyor musun?
E, şu anda yapılmıyor çok fazla. Şu anda yapılmamasının sebebi de şu, e, biraz daha insanlar şeye döndü.
Yapılmıyor hani.
Korumacı tip oldular.
Hmm.
Hani ben de bunlara dahilim. Mesela ben de animasyondan geldim ama herhangi bir otele gittiğimde şu anda artık hani kafalar değişti birazcık daha çocuk yetiştirme açısından ya da bir aile olma açısından artık çoğu şeyi kaldırmıyor günümüzde. Animasyon kaldırmıyor ya da işte otellere gelen misafirler bunu kaldırmıyor.
Anladım.
Yani eskiden yaptığımız o şeyleri şu anda yapmamız şöyle bir e, yaş kitlesine hitap etmesi lazım. Sadece otelde
Peki bu değişimin sebebi sence ne bu?
değişimin sebebi dünyanın değişmesi.
Ha, anladım.
Globalizmin gelmesi. İşte herkesin elinde bir ufak bir aletle, yani bir telefonla her yere girilip çıkılması. Şimdi ben de istemem. Eskiden çok rahattım.
Yani hayır hayır şu açıdan soruyorum. O, o dönemde yapılan animasyonun o esprileri kaldıran insanlar şimdi hani böyle bir evrime, mutasyona mı uğradı da şimdiki e, gelen bu kıs- kesim mi kaldıramıyor bu eğlenceyi?
O oldu. O oldu. Tam manasıyla o beyinde mutasyon oluştu. iki bin on yılından hani benim tahminimle, evet.
Yani o dönem buna gülen insanlar şimdi, şimdiki
Evet, ona gülme yerine hani şey, ya buradan bir uzak geçsin de. Hani ben mesela tabii ben bikinili gezerken orada işte çocuğu varsa çoluğu varsa, eskiden de çocuğu çoluğu varken biz bunu yapıyorduk.
rahatsız olmayayım.
Çocuk çoluk hep beraber gülüyorduk. İşte gelip benim e, alkışlayan çocuklar ya da benden işte imzalı resim isteyen çocuklar. Şimdi o, o devir kalmadı. Ailelerin birazcık daha bakış açısı daraldı.
Hmm.
Hani ben bunda kimseye suç görmüyorum.
Ya,
Dediğim gibi ben de hani mesela e, bir de bu internet ortamı, sosyal ortam e, birazcık daha bizim hareketlerimizi kısıtladı bu konuda.
anladım.
Şimdi ben de istemem. kırk yaşında iki çocuk babası adam.
Yani aileler daha korumacı oldu. Yani çocuklarını, eşlerini vesaire.
Evet,
Yani genel anlamda bir mutasyon oldu aslında bu izleyici kitlesinde.
evet. Evet, öyle oldu. Ben de kendimi sınırlandırırım. Ben de kendimi sınırlandırırım şöyle. E, otelin içinde onu ben misafire yaparken bir Instagram paylaşımı e, elli bin, yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin olan insanlar da geliyorlar. Onlar da paylaştığı zaman ben o şekilde meşhur olmak istemem. <laughs> İşin açığı yani şu anda öyle olmak istemem.
Anladım, anladım.
E, ve şöyle bir durum var. E, maalesef animasyondan ben şunda yakınıyorum. Son beş senedir. E, Z kuşağı, yeni nesil. Yeni nesil bizim dönemimizde ben animasyona başladığımda cep telefonu az uz insanda vardı. Cep telefonuyla bir sosyal e, mecraya girmek çok çok azdı. Hani Facebook'u bile kullanmayı çok çok sonra öğrendik biz. Kendi resmimizi yüklemeyi, bir şey yapmayı çok çok sonra öğrendik.
Evet,
Ama şu anda hani işe aldığım insanlar, genç insanlar, e, Z kuşağı işte yirmili yaşlardaki insanlar iş yapmak yerine, hele bir de bu animasyonun ortamı birazcık daha rahattır.
evet.
Sürekli misafirin içindesin, denize girersin, çıkarsın havuza, e, şakalaşırsın, edersin falan. Şey bulamıyorsun yani, personeli bulamıyorsun. Otele almışsın personeli, bir iş vereceksin. İş verirken e, çok lafını seçmek zorundasın. Eskiden biz öyle değildi. Bizi hani e, tabiri caizse kırbaçla çalıştırırlar bizi.
Evet, evet.
Yapacaksın şlak deyip.
Şimdi en ufak bir şeyde res çekiliyor.
Tabii şimdi abi ben bu işi yapmam.
Gidiyorlar.
Abi ben şunu yapayım, şunu yapayım deyip de tabii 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 ki yani ben müdür olarak tabii müdür olarak ilk senesi olan, hayatında ilk defa oteli görmüş olan bir personele dahi, animatöre dahi Bir şey söylerken lafımı çok seçerek söylüyorum.
Bana böyle işte konuşma, davranma gibi. Bir tahammülsüzlük var aslında.
Hani acaba alınır mı, darılır mı, gücenir mi, yerine birini bulabilir miyim gibisinden.
Tabii tabii. Çok detaylı düşünüyorsun.
Yani şu anda animasyonun e, en büyük sıkıntısı bu.
Bu.
Komple yani bütün arkadaşlarımızla görüşüyoruz.
Yani bu işe yeni başlayan jenerasyon e, ciddi anlamda e, sıkıntı.
Sıkıntı yani sıkıntı derken bu işin bizim mantığımızda yapılacağını bilmiyorlar. E ki biz de buna göre mantığımızı değiştiriyoruz artık. Dediğimiz olay geliyor. Şimdi yeni gelen bir çocuğa Instagram'da bin tane bin beş yüz tane fotoğrafı var. Güzel vücut yapmış, güzel saçları şekillendirmiş etmiş falan. Her gün o şekilde fotoğraf çekiliyor. Ben şimdi bu çocuğa diyemem ki hadi şuradan bir bayan kılığına gir de dolaşalım da milleti eğlendirelim. Ya abi bizi soktuğun duruma bak. Şu şekilden sonra ona gelelim.
Anladım. Yani bu eğlenceyle alakalı bu kurgu, senaryo her şeyi değişti.
Bu şekil düştük işte.
Baştan değişti.
Tabii. Değiştirdik. Ona göre artık şimdi e, hele bir de pandeminin gelmesiyle başka otellere gidip geldiğimden biliyorum e, tamamen sosyal mesafe olmuş. Yani misafir artık eğlenceden anlayışı havuz başında güzel müzik olsun, yormasın, e, yemeğimi içeceğimi yiyeyim. İşte bir iki yapmak istediğim aktivite varsa işte voleybol olsun, basketbol olsun, masa tenisi olsun. Bunları ben kendi kendime yapayım işte.
Ya animasyona biraz ilgi azaldı aslında.
İlgi azaldı. Hani o e, gümbür gümbür animasyonun yerine soft animasyon geldi. Soft animasyonda da misafirin şov süreleri kısaldı.
Şov süreleri de kısaldı.
Hatta şov süreleri kısaldı derken biz kendi otelim için söylüyorum mesela e, yeni bir şey yapmaya çalışıyoruz. Tamamen akşam şovlarını tamamen kaldırdık.
Anladım.
Tamamen müzik üzerine kurulu bir otel olacak. Otelin belirli bölümünde e, parti olacak. Belirli bölümde canlı müzik olacak. Canlı müzik ve soft müzik tercih edenler oraya gidecek. Parti işte oynamak isteyen, kopmak isteyen de oraya gelecek şeklinde soft'a döndük.
Anladım. Çok teşekkür ediyoruz Gökhan.
Ben teşekkür ederim.
Ee, konuğumuz olduğun için.
Çok güzel bir sohbetti seninle.
Ee, animasyonla ilgili, e, otelcilikle ilgili son e, şeyleri bize aktardın.
Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
E, gerçekten aslında bunu merak eden birçok insan da olduğunu düşünüyorum. Yani sonuçta animasyon farklı bir sektör, eğlence sektörü.
Yani
İnsanları güldürmek, eğlendirmek çok zor bir iş.
evet.
Sen bunu icra ediyorsun çok uzun yıllardır.
Evet.
Sana çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Sağ olun.
Sevgili Motto Life izleyicileri, bugünkü konuğumuz Side'de bulunan Arcanus Resort Eğlence Müdürü Gökhan Demir'di. Kendisine çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığı için.